Merhabalar, ben Doçent Doktor Fulya Köksoy, Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanıyım. Küreselleşme ve dijitalleşmenin bir sonucu olarak uluslararası ilişkiler de geçmişe kıyasla son derece gelişmiş bir alan. Tarih, iktisat, sosyoloji, güvenlik ve siyaset bilimi gibi alt dalları kapsayan, teori ve pratiğin iç içe geçtiği bölümümüzde bilimsel çalışmaları destekleyen ve özellikle öğrenci odaklı bir eğitim öncüllemekteyiz. Yakın zamanda Erasmus ve Mevlana programlarıyla öğrenci değişim hareketliliğini hayata geçireceğiz. Aynı zamanda Çince ve İspanyolca gibi farklı dilleri de ders müfredatımıza eklemleyerek ders yelpazemizi çeşitlendirmeyi hedeflemekteyiz. Dış politikaya, devletler arası ilişkilere, bölgesel çalışmalara ve dünya sorunlarına ilgi duyan tüm öğrencileri bölümümüze bekliyoruz.
Geleceğin sevgili diplomatları, uluslararası ilişkiler uzmanları, Batman Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümümüz, gerek alanlarında son derece yetkin ve bu mesleğin inceliklerini ve güncel bilgileri size profesyonelce aktaracak dinamik kadrosuyla, gerek sizlerin alanda ülkemizin her yerinde düzenlenen etkinliklere hazırlanıp katılmanızı sağlayarak ve staj olanağı sunarak çok önemli bir çevre edinmenizin yolunu açacak yapısıyla ve gerekse mevcut ve yapılacak olan anlaşmalarla birlikte Erasmus Değişim Programı'na katılıp henüz öğrenciyken mesleki ve sosyal yönlerden önemli uluslararası tecrübeye sahip olmanızı mümkün kılmasıyla ayrıca fakülte içinden ve dışından çeşitli bölümlerde çift anadal ve yan dal olanakları ile çok yönlü bir donanımla mezun olmanızı sağlayacaktır. Gerisi size kalmış. Haydi bize katılın, bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Doçent Doktor Murat Cihangir. Bildiğiniz üzere Uluslararası İlişkiler Bölümü yirminci yüzyılda ve yirmi birinci yüzyılın başlarında yıldızı yükselen bir bölüm olarak, disiplin olarak kabul edilmekte. Bu çerçeveden yaklaşıldığında C E O olmak istiyorsanız, diplomat olmak istiyorsanız, akademisyen olmak istiyorsanız, bankacılık sektöründe kariyer yapmak istiyorsanız, herhangi özel sektörde kariyer yapmak istiyorsanız ben sizlere bu bölümü öneriyorum ve tercihte bulunmanızı aslında salık veriyorum. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Merhabalar değerli arkadaşlar. Sizi bu güzel şehre ve güzide üniversiteye davet ediyoruz. Özellikle Uluslararası İlişkiler bölümünde çağı, devletleri ve dünya düzenini daha iyi tanımak ve bu düzenin oluşumunda aktif rol almak isteyen, etkili bir şekilde çalışacak arkadaşları bekliyoruz. Tercihlerinizde bu Bölümü de dikkate alırsınız. Başarılar diliyorum şimdiden hepinize.
Merhaba, ben Batman Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Araştırma Görevlisi Nurcan Ceyhan. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda üniversite sınav sonuçları açıklandı ve ilerleyen günlerde siz öğrencileri zorlu bir tercih süreci beklemekte. Bölüm olarak hukuk, güvenlik, siyaset, bölge çalışmaları gibi çeşitli alanlarda uzman hocalarımızla çok yönlü bir eğitim vermekteyiz. Özellikle uluslararası siyasete ve yabancı dile ilgi duyan tüm öğrencileri bölümümüze bekliyoruz.
Merhabalar, ben Dilan Tuncer. Batman Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencisiyim ve bölümü birincilikle tamamladım. Buna ek olarak fakülte ikinciliğim ve lisans düzeyinde üçüncülük derecem bulunmakta. Neden Batman Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler Bölümünü tercih ettim veya tercih etmelisiniz sorusuna gelecek olursak eğer, ben de her genç gibi birçok üniversiteyi tercih aşamasında mercek altına aldım. Bunlardan bir tanesi de Batman Üniversitesi'ydi. Bölümü seçmeden önce hocalarımın özgeçmişlerini dikkatlice inceledim. Öyle ki Batman Üniversitesi'nde almış olduğum eğitim sayesinde hem yerel hem de uluslararası dış politikada var olan iç ve dış dinamikleri daha iyi yorumlayabildiğimi ve analiz edebildiğimi öğrendim. Ayrıca bölüm başkanımızın sayesinde Antalya'da gerçekleşen Uluslararası Antalya Diplomasi Forumu'na katılım sağladım ve birçok konuyu pratikte görme şansına eriştim. Son olarak geleceğime ilişkin sunmuş oldukları emeklerden dolayı tüm saygıdeğer hocalarıma buradan teşekkürlerimi
Merhaba, ben Berivan Güngör. Uluslararası İlişkiler bölümünü ikinci olarak tamamladım. Ayrıca fakültemi üçüncü olarak tamamlayıp üniversiteden dereceyle mezun oldum. Bu bölümü seçmemdeki en büyük nedenlerden biri hocalarımın gerek yurt içi gerek ise yurt dışından mezun olmaları ve eğitimime çok büyük katkı sağlayacaklarına olan inancımdı. Bu minvalde belirtmek isterim ki Batman Üniversitesi adını duyurmuş ve prestijli üniversitelerden hiçbir fark bulundurmamaktadır. Tüm bunların yanında hocalarımızın sadece akademik alanda değil, özel hayatımızla olan ilgileri de üniversiteyi rahatlıkla tamamlamamıza sebep olmuştur. Tüm bunlar ışığında hepinize Batman Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünü tavsiye ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Onur. Uluslararası İlişkiler iki bin yirmi iki yılı mezunuyum. Uluslararası İlişkiler ve değerli hocalarımın bana kattıkları değerler gerçekten çok büyük. Bu bölümde okumak gerçekten büyük bir şans. Tercih yapacak arkadaşlarım, gelin siz de bu şansın bir parçası olun.
Merhabalar, ben Yusra. Uluslararası İlişkiler bölümü okumak için Somali'den geldim ve bu yıl ikinci sınıfa gireceğim. Batman'a ilk geldiğim dönemde uyumlu bir ilişki sağlamaya endişelerim olsa da bölüm hocalarımın desteğiyle bu endişeleri geriye bıraktım. Ve şu ana kadar hocalardan uluslararası ilişkilere yönelik ve çok önemli konular öğrendim. Onlardan faydalanmaya devam edeceğim. Ve bu bölümü okuduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Merhaba, ben Mısra Küçükkaya, Batman Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm mezunuyum. Ee, Batman Üniversitesi'nde geçirdiğim dört yıl benim için çok dolu dolu ve verimli geçti. Ayrıca bölüm hocalarımın beni yönlendirmesiyle Almanya Bremen Üniversitesi'nde yüksek lisans için kabul aldım. Ee, bu sene tercih yapacak arkadaşlara Batman Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü öneriyorum. Ee, her şey gönlünüzce olsun.
Arkadaşlar merhaba, Batman Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü iki bin yirmi iki mezunuyum. Batman Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü tercih etmemin sebebi alanında, akademik alanda değerli bir kadroya sahip olması, hocalarla birebir iletişimde olduğumuz, her konuda danışabildiğimiz bir üniversitenin olması. Ayrıca son sınıfta hocamızın desteğiyle Ankara'da staj yapma imkanım oldu. Bu da, bunun da benim gelişmemde faydası oldu. Hocalarla her konuda danışabildiğiniz, iletişim kurabileceğiniz bir üniversitedir. Bu yüzden tercihlere yazmanızı öneririm.